Sevgiler, selamlar. Ben Onur Yucelis. Bugün size Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde iki yüz metrekare arsa üstünde havuzlu, kameryalı, arıtma sistemli, full eşyalı, üç artı bir, ebeveyn banyo tuvaletli, ayrı mutfaklı çok güzel bir villamızın tanıtımını yaptık. Direkt mutfak alanında sonlandıralım. Burası sizin köşeniz. Şu mutfağın güzelliğine bakar mısınız? Gayet kullanışlı. Evimiz gayet kullanışlı. Yaz kış oturuma müsait. Eksik olan sadece burada sizsiniz ve evin fiyatı bölgede istenen emsal fiyatların çok altında. Daire parası. Detaylı sunumumuz Onur Yucelis Ulaş Emlak YouTube kanalında. Oradan videomuzu izleyip detaylı bilgiler için bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.